Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Aralık günlerden çarşamba ve anlatacaklarımız tıpkı salı, pazartesi, diğer günlerde olduğu gibi yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlarım. Bütün videolarımızda olduğu gibi. Evet sevgili dostlarım, bana çok sorulan bir soruyla başlayalım. Hocam sen neredesin? Hastayım arkadaşlar. Hem de öyle böyle hasta değilim. Fena hastayım. Ee, neredesin, neredesin, neredesin dediniz diye e, açtım bu videoyu. Yoksa çok da iyi değilim sevgili dostlar. Şu süreci bir anlayalım, şu süreci bir atlatalım. Ee, sonra işimize tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz kıymetli dostlar. <coughs> Ne oldu? Şimdi şöyle bir başlayalım. Biraz benim hastalığım, biraz böyle diğer şeylerden dolayı. Bitcoin'de bir video çektik sevgili dostlar ve o videomuzun adı Eyvah Düşüyoruz idi. Bundan iki üç gün önce çektik sevgili dostlar. Eyvah düşüyoruz dedik. Bir düşüş beklentimiz vardı. Ama bu düşüşü de tabii ki de alım fırsatı olarak değerlendireceğimizi de söylemiştik. Ardından Twitter'da bir düşüş bekliyoruz diye, aşağıya doğru sert bir düşüş geliyoruz diye elimdeki Baby Doge'leri sevgili dostlar yüzde altı bin üç yüz elli sekiz karla satmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü diğer pozisyonlarımı koruma adına maalesef long pozisyonumu erkenden kapatıyorum. Şimdi Baby Doge gider mi gitmez mi? Çok sorular soruldu. Hocam biz de satalım mı diye. Valla long'daysanız satın dedim arkadaşlar. Cevabım oydu. Yoksa spot'ta Baby Doge'den umudumu kesmiş değilim. Baby Doge'yi kapatmamın sebebi Bitcoin'de ve altcoin'lerde düşüş beklememdi. Ha, düşüşü bekliyordun helal olsun falan değil. Benim beklediğimden çok daha fazla düştü. Bir düşüş bekliyordum ve Baby Doge pozisyonlarımı o diğer pozisyonlarımı ekleyecektim ve iş bitecekti. Ama nedense e, Yifi'yi de kapattım arkadaşlar. yüzde dokuz yüz otuz dokuz karlı olan. Turbo'yu da kapattım. yüzde dört binle olan arkadaşlar. yüzde dört bin karda olan pozisyonlarımı da kapattım arkadaşlar. Daha ardından Pepe'yi de kapattım. Yani bunları kapatmam, hani bunu Baby Doge sevgili dostlar, hani ekleme yapacağım ben, düşecek. Ama ne olur ne olmaz diye de bunları kapattım ki iyi ki kapatmışım arkadaşlar. Gece baya bir düşüş oldu. Felaket bir şekilde piyasa gümbür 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 aşağılara doğru çakıldı arkadaşlar. Beklediğimden de fazla çakıldı. Benim beklediğim şu çizgiye kadar bir düşüştü. Şu çizginin altındaki düşüş, şu minik fitiller var ya, O fitiller bizim iflahımızı söktü arkadaşlar. Bitcoin'in o fitilin altına düşmesi Total ikiye baktığımızda Total ikinin normal şartlarda, yani altcoin normal şartlarda buraya kadar düşer ve ben de Baby Doge pozisyonundan ekleme yaparım. Çok güzel bir şekilde yukarıya doğru gider derken aşağılara doğru beklentimin de üzerinde bir düşüş yaptı ki Allah'tan işte diğer coinleri, Pepe'leri, turboları falan da kapatmışım arkadaşlar. Ee, bu pozisyonlarımızı öyle koruduk. O Bitcoin'deki fitiller, o aşağıya doğru düşen fitiller Others'ta da, küçük altcoin'lerde de sevgili dostlar buraya kadar bir düşüş bekliyorduk. Buraya kadar düştü. Yani beklentimizin iki katı kadar düştü. Altcoin'ler felaket düştü arkadaşlar. O gece hiç uyumadık. O gece çok kötüydük. Herkese yardımcı olmaya çalıştık. Hani tamam, kendi pozisyonlarımızı koruduk, kolladık arkadaşlar. Her, herkes diğer arkadaşlarla uğraştık. Telegram'da sabaha kadar hep aktifteydik. Twitter'dan işte cevap vermeye çalıştık. Herkese YouTube'daki videolara yorum yapmaya çalıştık. Herkese cevap vermeye çalıştık ve hiç uyumadık. Hiç uyumadık ve ertesi günde bilenler bilir, Eminönü tarafında e, Eminönü'nde bir işim var ve Eminönü'ne arkadaşlar arabayla gitmek tehlikeli ve yasaktır. Eminönü'ne arabayla gidemezsiniz. İnanılmaz bir trafik vardır. Gittiniz diyelim, arabanızı park edemezsiniz. Park ettiniz diyelim, arabanızı geri park yerinden çıkaramazsınız. Önüne başka biri park etmiştir. Arabayla gitmek rezilliktir arkadaşlar Eminönü'ne. Biz de ne yaptık? Her normal Türk vatandaşı gibi metroya bindik. Metro ile gittik. Metronun durağı nerede olur arkadaşlar? Otobüsün durağı nerede olur arkadaşlar? Trenin durağı nerede olur arkadaşlar? Vapurun iskelesi nerede olur arkadaşlar? İnsanların olduğu yerde. Yani mahallede olur. İnsanların evlerinin olduğu yerde, iş yerlerinin olduğu yerde olur. Bilmeyenler için söylüyorum. Bizim Eminönü metrosu köprünün tam ortasında. Haliç'in tam ortasında. Yani indiğiniz zaman Eminönü'ne gitmek için epey bir yürümeniz gerekiyor. Dün de bilmiyorum haberiniz var mı? İstanbul'da fırtına vardı, yağmur vardı. Orada yağmuru yedik. Bir gün önce kriptolardan dolayı uyuyamadık. Ertesi günde yağmuru yedik. Yağmuru yiyince vücut düştü. Şimdi normale dönüyoruz. İlaçlarımızı alıyoruz. Bol bol çayımızı alıyoruz. Kış çayımızı alıyoruz. Kendimizi iyileştiriyoruz. Peki piyasalar ne oluyor arkadaşlar? Piyasalar kendini iyileştirebiliyor mu? Kendini toplayabiliyor mu? Bir de o tarafa bakalım. Bitcoin ben konusunu böylelikle hani o geçtiğimiz gün mevzusunu böylelikle kapatmış olalım da niye düştüğümüze bakalım. Neden düştük? Nasıl toparlanırız? Neden sonuç? Niye hastalandık? Nasıl iyileşiriz? Aynı mantık, aynı kafa devam ediyoruz. Niye düştük sevgili dostlar?
Birincisi, hemen açalım Bitcoin grafiğimizi. Bitcoin grafiğinde ne anlatıyorduk sevgili dostlar? Alt band, üst band, alt band, üst band. Alt banddayken, banddayken iyi bir şey, olumlu bir şey oluyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Üst banddayken de olumsuz bir şey oluyor, aşağıya düşüyor. Alt banddayken olumlu bir şey olup üste, üstten de alta düşüyor. Rutin bir düşüş. Olması gereken bir düşüş oldu. Ama bu düşüş her şeyden fazla oldu. Az önce de şu alttaki fitillerin altcoin'lerde neler yarattığından bahsettik. Neden bu kadar fazla düştü? Şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar, long pozisyonlarda son haftalarda yüz yirmi milyon dolarlık bir long pozisyon oluşmuş. İnsanlar, ben ekranı vermeyi unutmuşum. İşte alt band, üst band, alt band, üst band, alt band. Buradan üste gitmesini bekliyoruz derken üste çıkamadan alta, şu aşağıya fitiller ve fitiller altcoin'leri mahvetti. Burayı tekrar özetlemiş oldum. Şimdi yüz yirmi milyon dolarlık bir milyar dolarlık bir long pozisyon var piyasalarda. Bu yüz yirmi milyar dolar bir nevi açık faiz. Yani gelecek insanlar hani faizde sanki para yatırıyormuş gibi piyasanın algıladığı paralarını alacaklar kaldıraçlı işlemlerden. Ve garanti gibi görünüyor. Niye? Boğadayız. Ve kaldıraçlı işlemlerin oranları yüksek arkadaşlar. yirmi x, otuz x, elli x, yüz x. Hocam sen de açıyorsun yüz x. Bilen var, bilmeyen var. Kesinlikle ve kesinlikle hani hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın diyorum. Benim yaptığımı yapmayın. Bunu tekrar söylüyorum. Eğitiminiz tamamlanmadan arkadaşlar. Bu işlere bulaşmayın. Eğitiminiz tamamlanmadan. Şunu biraz şöyle yapsak da daha güzel oldu. Eğitiminiz tamamlanmadan. yüz yirmi milyarlık longu piyasaların bir şekilde amorti etmesi gerekiyor. Borsaların bir kere o parayı insanlardan, küçük yatırımcılardan alması gerekiyordu. Bir düşüş şart idi. T V L miktarına bakıyoruz. Yani insanların normal spot'tan alıp da paralarını stake'e yatıran balinalara bakıyoruz. Burada da sevgili dostlar yüz otuz yedi milyar dolar var. Ee, geçtiğimiz ayın başında bu yüz otuz milyar dolara düşmüş. yedi milyar dolarlık bir kayıp var. Birileri yedi milyar dolarlık paralarını T V L'den çıkartmış. Yani stake'ten çıkartmış. Bir insan malını stake'ten niye çıkarır? Satmak için çıkarır arkadaşlar. Bu tarafta da bir satış için bir piyasada da bir baskı var.
Borsaların allem edip kallem edip bu e, T B L'den çıkan paraları e, pahalı pahalı sattırmadan, hani şey yapmadan kendilerini, kendi paçalarını kurtarması gerekiyordu. Borsalar böyle yaptı. yüz otuz milyar doların kaç para olduğunu, yüz yirmi milyar dolarlık e, long pozisyonun kaç para olduğunu şöyle anlayalım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılının en cafcaflı döneminde, en kaldıraçların yüksek olduğu, paranın en çok kazandığı, altcoin'lerin elli x, otuz x, kırk x her neyse yaptığı dönemlerdeki long oranımız yetmiş beş milyar dolardı. iki bin yirmi bir boğasının bayağı bir üzerindeyiz. yetmiş beş lira, yüz yirmi lira arkadaşlar. Baktığımızda çok büyük paralardan bahsediyoruz. Bu parayı borsalar vatandaşa yedirmez arkadaşlar. Nitekim de öyle oldu. Bu düşüşün ana sebebi bu, e, likidas, bunları insanları likidite etmek, insanları yok etmek. üç x'le açanlar, beş x'le açanlar, on x'le açanlar falan dinlemediler. Hepsini lik ettiler, hepsini mahvettiler arkadaşlar. Allak bullak ettiler. Kaldıraçlı işlem açıp stop koymayandır. Özellikle söylüyoruz. Kaldıraçlı işlem açtığınızda mutlaka ama mutlaka sevgili dostlar, hani bilmiyorsanız açmıyorsunuz. Ama ben biliyorum, ben piştim, ben öğrendim diyorsanız da mutlaka ama mutlaka stopunuzu koyunuz arkadaşlar. Hocam sen bize söylüyorsun ama kendin koymuyorsun. Evet, biz de hatalar yapıyoruz. Evet sevgili dostlar dedik. Bu pozisyonum da çok soruluyor. Onun için cevaplayalım. Binance borsasında Doge'yi açık unutmuşuz. Stop yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Tamam mı? Geldiğimizde böyle bir baktık. Bayağı bir zarar var. Ne yaptım? Hazır elimde para varken bunu Doge'nin maliyetini düşürdüm. kırk bir yaptım. Bana çok soruyorsunuz hocam o pozisyon ne oldu diye. kırk bire düşürdüm. Şu anki pozisyonumun, e, açılış yerini kırk beşti. kırk bire düşürdüm. Bekliyorum arkadaşlar. Pozisyonu kapatmış değilim. Kıymetli dostlar. Zaten Twitter'dan mutlaka takip ediyorsanız bunları da görüyorsunuzdur. Alt destek, üst destek, alt destek, üst destekten devam ediyoruz. Peki Bitcoin ala döndü mü arkadaşlar? Yani bu kadar konuştun hocam. Evet. Alt banda da indi hocam. Döndük mü? Tehlike geçti mi? Sen ondan haber ver. Tehlike aslına bakarsanız kıymetli dostlar tam manasıyla geçmiş değil. Bunu da Twitter'dan, Telegram'dan takip edenlere de söyledim. Sizlere de söyleyeyim. doksan sekiz binin üzerine atmadan arkadaşlar, doksan sekiz binin üzerinde günlük kapanışlar görmeden tehlike geçti. Uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz. Bizi kimse tutamaz diyemiyoruz. doksan sekiz binin altında kalıyoruz farkındaysan. Şuradayken diyordum ki doksan sekizin üstündeysek sorun yok diyorduk. doksan sekizin altı stop.
Stop. Buraya kadar, buralara kadar, buralar destek. Buraların da altına sarkması mahvetti bizi. Ardından da yukarıya doğru dönüyoruz. doksan sekizin üstüne atacak mıyız acaba diyoruz. Atamıyor. Şimdi atacak, atamıyor. Şimdi atacak, atamıyor. doksan sekizin üzerinde iki tane dört saatlik ya da günlük kapanış görmeden piyasaya tekrar döndük, tekrar eski yere gidiyoruz diye balıklama atlamayın arkadaşlar. Bitcoin dönmesi gereken yerdedir. Ama döndü diyemiyoruz. Dönmesi gereken yerdedir Bitcoin. Kavşaktadır. Buradan geriye dönebilir kıymetli dostlar. Dönme ihtimali çok yüksektir. Çok güzel, çok sağlam bir döner kavşak var. Işık yeşil yanıyor. Dönebiliriz. Ama döndük diyebilmemiz için arabanın önünü burada görmemiz gerekiyor ya. Döndü görmemiz gerekiyor ya. yüz seksen derece arabanın viraj alması gerekiyor ya arkadaşlar, döndü diyebilmemiz için. İşte o yüz seksen derecelik viraj doksan sekizden geçiyor. doksan sekiz binin üzerinde ise rahatlıyoruz. doksan sekiz binin altındaysa tehlike var diyoruz ve şu an Bitcoin'in fiyatı da doksan sekiz bin dolar oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah üzerinde kapatabiliriz bugünü ve yarını diyelim arkadaşlar. Şimdi Twitter paylaşımlarından devam edelim. Çünkü Twitter'da bir paylaşım yaptım. Evet, Bitcoin'de sevgili dostlar henüz sat sinyali gelmese de böyle bir negatif uyumsuzluk var. Burada da dedik bugün en geç yarın doksan sekiz bin üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var dedik. doksan sekiz bin üzerinde kapanışlar gelirse bu analiz çöp olur. Bir. İkincisi arkadaşlar. Yorumlarda diyor ki hocam diyor gerçekten bunu paylaşırken içinden gelerek mi paylaştın yoksa düşüş olunca ben demiştim için mi paylaştın diyor. Hayır arkadaşlar. Ben bunu bu yayında konuşmak için paylaştım. Çünkü bu paylaşım, daha doğrusu bu grafik bana ait bir grafik değil. Kaynağı kimdir onu da bilmiyorum. Bilsem kaynağını paylaşırdım. Ama bu çok paylaşılıyor. Hadi bu grafik üzerinde konuşalım. Neydi bu grafik? Öncelikle hiç bilmeyenlere konuyu şöyle yapalım. Açalım aynı grafiğimizi. Bitcoin haftalık grafiğini açıyoruz. Bitcoin'de uzun vade haftalık grafiği. Gördüğünüz üzere sevgili dostlar burası bir tepe. Bunu ne yapalım? Normal mumu alalım. Şimdi burası bir tepe. Öyle ya. Burası da bir tepe. Burası da bir tepe. Burası da iki tane tepe olduktan sonra bakınız şurada aşağıya doğru bir düşüş oluyor.
Burası bir tepe. Daha yüksek bir tepe. Ve burada da bir kırmızı yanmış. Acaba buradaki gibi mi olacak? Daha da aşağıya doğru mu düşecek? Bunu neye bağlıyoruz? Her yüksek tepe olduğunda düşer mi? Hayır. Aşağıda R S I'miz var arkadaşlar. R S I bir momentum osilatörüdür. Şuradan baktığımız zaman tepe daha yüksek tepe olmasına rağmen daha alçak tepede. Burada fiyat aşağıya bakacaksınız arkadaşlar. Fiyatın ne olduğunu anlamanız için. Tepeler yukarıya doğru giderken aşağıdakilerde de tepeler aşağıya doğru iniyor. Bunun adı nedir? Bunun adı negatif uyumsuzluktur. Bilenler bilmeyenlere anlatsın arkadaşlar. Burada bir negatif uyumsuzluk var. Tıpkı burada da olduğu gibi. Burası bir tepe, burası da aşağı doğru düşüyor. Şimdi bu demek sevgili dostlar öldük, bittik, battık, düşüyor muyuz? Sorusu çıkıyor aklına. Ve bu grafiği herkes paylaşıyor arkadaşlar. Eyvah düşüyoruz, eyvah düşüyoruz, eyvah düşüyoruz. Arkadaşlar burada satmamız gereken yerden bahsediyorum şimdi. Satmamız gereken yer R S I'ın arkadaşlar hareketli ortalamayı kestiği yer. Burası. Tamam mı? R S I'ye bakıyoruz. R S I hareketli ortalamayı nerede kesiyorsa orada satış yapıyoruz. Hareketli ortalamayı R S I burada kesmiş. Şurada kesmiş. Bunu da kaldıralım. Küçük bir nokta alalım. Şurada kesmiş bakın. Hani bu tepeye değdiğinde satmıyoruz. Burada satıyoruz. Şu an için R S I'ye baktığımızda kıymetli dostlar hala çok fazla bir fark var kesmesi için. Yani yukarıdaki R S I çizgisi sarı olan da S M A hareketli ortalaması. Bu sarı olan üste çıkınca satacağız. Şurada sarı olan üste çıkıp mavi olan altta kalıyor. Sarı olan üste çıkıyor arkadaşlar. Şu alttaki sarı olan üste çıkacak. Şu mor olan alta inince satacağız. Yani ortada şu an için baktığımızda bir negatif uyumsuzluk, ölüyoruz, bitiyoruz, batıyoruz gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Uzun vadede. İlerleyen zamanlarda olabilir. Bir şey diyemem ama şu an için yoktur. Dolayısıyla baktığımız zaman hani bu analizi konuşmak için sevgili dostlar henüz çok ama çok erkendir. Dolayısıyla bu grafiklere bakıp da Bitcoin'de negatif uyumsuzluk var, boğa falan yok, öldük, bittik, battık, çöküyoruz. Bu düşüş daha da derinleşecek aşağılara doğru şu andan diyemeyiz. Şu an için bir negatif uyumsuzluk formasyonu Bitcoin'de haftalıkta özellikle yoktur arkadaşlar.
Kısa vadede dört saatlikte vardı ve onu da oldu bitti maşallah. İşte oğlan olur inşallah. dört saatlik R S I'ye baktığımız zaman sevgili dostlar R S I dibini buluyor. Dibini bulduktan sonra bakınız şurada hareketli ortalama e, mavi olan mor olan üste çıkıyor ve fiyatta da şurada yükseliş sinyali geliyor. Al. Devam. İniyoruz aşağı doğru, çakılıyoruz. Burada geliyor, dibini buluyor R S I. Ardından hareketli ortalamanın üzerine atıyor. Al yeri burası. Hareketli ortalamanın üzerine burada atıyor. E, al yeri burası. Devam et. Geliyor, geliyor, geliyor. Şurada sat. Bu altında kaldığında sat. Şurada. Sattık. Şurada da sattırdı bize. Devam ediyoruz aşağıya doğru. R S I gene dibi buluyor. Ve buradan yukarıya doğru gene kesim yapıyor. Ve gene al sinyali var. Var mı bir problem? Bence yok. Bitcoin'de şu anki düşüş ne? Bence alım fırsatı. Ama işi sağlama almak için, işi garantiye almak için sevgili dostlar doksan sekiz bin doların üzerinde görmeye ihtiyacımız da var. Bitcoin eğer doksan sekiz bin doların üzerine atarsa değme keyfimize, her şey geri gelir. Altcoin'lerde, büyük altcoin'lerde, küçük altcoin'lerde boğaya nerede kalmıştık deriz. Boğa nasıl başladı arkadaşlar? Trump'ın seçilmesiyle başladı ve Trump daha göreve gelmeden boğa bitti diyemeyiz. Daha göreve gelmedi adam. Ocak'ta gelecek. Adam daha göreve gelmeden boğa bitti diyenler var. Boğa bitmedi sevgili dostlar. Haberiniz olsun. doksan sekiz binin üzerine attığında nerede kalmıştık diyeceğiz. Peki atamazsa, bir de şimdi o taraf var. Atamazsa sevgili dostlar destek bölgemiz doksan sekiz binin üzerine atamadık diyelim. Destek bölgemiz aşağıda kıymetli dostlarım. Aha da burası olarak karşımıza çıkıyor. Kaç burası? doksan dört bin altı yüzler olarak çıkıyor. doksan dört bin altı yüzlere iniş, doksan dört bin altı yüzlerin altına doksan dört bin iki yüzlere iniş bekleriz. doksan sekiz bin direncimiz arkadaşlar. doksan sekiz binin üzeri uçup kaçıp gidiyor. doksan sekiz binin üzerine atamazsa aşağıda doksan dört binlere kadar inmesini bekleriz. doksan dört binin altında günlük kapanış görürsek de maalesef stop oluruz. Elimizdeki altcoin'leri azaltırız. Evet canlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Telegram'ı bekliyoruz arkadaşlar. Telegram ücretsiz sevgili dostlar, gelebilirsiniz. Twitter'a bekliyoruz. Twitter ücretsiz arkadaşlar. TikTok'a bekliyoruz. TikTok ücretsiz arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Kendinize iyi bakın. Benim gibi yapmayın, hasta olmayın. Allah'a ısmarladık.